Merhaba. Bilgi ve analitik servis iletişim halinde sistem, GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Biraz daha ileride her göstergeyi daha ayrıntılı olarak ele alacağız. Gerekirse duraklatabilirsiniz. İncelenen kuruluşun her göstergesine daha ayrıntılı olarak bakmanızı öneririz. Şirketin mevcut performansını analiz edeceğiz. NextDecade Corporation, ticker, N X T. yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihli bilgiler kullanılarak gözden geçirildi. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket NextDecade alt kategoriye ait. Oil and Gas, oldukça temsili olan analize yüz otuz iki kuruluş katılıyor. Bu videonun sonunda sipariş tablosunu bulabilirsiniz. Şirketin sonucu şu şekilde, on üzerinden eksi dokuzuncu. Alt kategorinin ortalama puanı iki virgül üç puandır. Geniş anlamda bakarsanız, toplamda Amerika Birleşik Devletleri borsasının tamamına bakın. Piyasanın tamamı için ortalama sonucun bir virgül dokuz puan olduğunu unutmayın. Şirketin eksi dokuz puanına karşı NextDecade Corporation. Şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak NextDecade ve alt kategori paylaşımları. Son on iki ayda hisse senetlerinin olduğunu görüyoruz. NextDecade Corporation yüzde altmış yedi virgül dört dinamik gösterdi. yüzde üç virgül üç alt kategorisindeki fiyat değişimlerine karşı. O açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de dikkate almamız gerekiyor. Şirketin piyasa değeri NextDecade iki virgül otuz altı milyar dolar. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise iki bin altı yüz on dokuz milyar dolardır. NextDecade Corporation yüzde sıfır virgül sıfır dokuzluk bir paya sahip, alt kategorideki en küçük şirketlerden biri. Şirketin bilanço değeri sıfır virgül otuz altı milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü bin altı yüz yedi milyar dolar. NextDecade Corporation yüzde sıfır virgül sıfır yirmi ikilik bir pay oluşturuyor. Borsanın işgal edilen hisseleri ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. İşgal edilen pay NextDecade piyasa değeri değerlendirilirken alt kategoride yüzde sıfır virgül sıfır dokuz.
Defter değeri yüzde sıfır virgül sıfır yirmi ikidir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından yüzde yetmiş altı daha az. Şirketin pazar payı ve alt kategorideki bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. İncelenen kuruluşun borçları üç bin sekiz yüz seksen dört milyar dolardır. Finansal borçların defter değerine oranı sermayenin yüzde bin yetmiş sekiz virgül dokuz'udur. Şirketin borç yükümlülüklerinin düzeyine ilişkin sonuç, çok kötü, eksi iki puan. Şirketin borsa değerinin kırına oranı sıfırdır. Alt kategoride ortalama on dört virgül altı ile alt kategori ortalamasından çok daha kötü. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında şirketin piyasa fiyatının kırına göre değerlendirilmesi, çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aydaki kar eksi altmış iki milyon dolardı. Gelecek on iki aya ait vadeli kazançlar bilinmiyor. Bu şirket için kötü bir durum. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini kar göstergelerinin değerlendirilmesi. Kötü, eksi bir puan. Şirket değerinin gelir dengesi sıfır, A karşılık gelir. Alt kategori bir için ortalama, alt kategoriden daha kötüdür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında şirketin borsa değerinin gelirine göre değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Son on iki aydaki gelir sıfır milyon dolardı. Önümüzdeki on iki ay için tahmini gelir bilinmiyor. Bu şirketin geleceği açısından çok kötü. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini satış hacimlerinin değerlendirilmesi. Kötü, eksi bir puan. Satış marjı yüzde sıfır olup, alt kategoride ortalama yüzde altı, dokuzdur. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde altı virgül dokuz. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında marjinallik değerlendirmesi tolere edilebilir, sıfır puan. Şirketin çalışan sayısı açısından alt kategorideki payı yüzde sıfır, sıfır yirmi dokuzdur. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından yüzde iki yüz on daha az. Ve bu şirketin mevcut döviz fiyatı ile arasındaki tutarsızlığı gösteriyor NextDecade, muhtemelen yeniden değerlemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen sermaye miktarı dokuz bin dokuz yüz altmış yedi bin dolara eşittir. Alt kategoride ise üç bin iki yüz otuz dört bin dolar.
Alt kategori ortalaması ile kuruluşun göstergeleri arasındaki fark ise yüzde iki yüz sekiz virgül iki oldu. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına piyasa sermayesi miktarının tahmini. Tolere edilebilir, sıfır puan. Şirketin bireysel çalışanı başına kârı eksi iki yüz altmış virgül üç bin dolar. Alt kategori ortalaması iki yüz yirmi bir virgül bir bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde on sekiz. Alt kategori performansı ile karşılaştırıldığında bireysel çalışan başına tahmini kar. Tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin her çalışanı için satış hacmi sıfır bin dolar. Alt kategoriye göre üç bin yüz seksen üç bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark yüzde yüzdür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak bireysel şirket çalışanı başına satış tahmini. Tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Açık hisseler yüzde altı, bir E karşılık gelirken, alt kategoride ortalama yüzde iki virgül üç oldu. Kısa pozisyon sıkışması riskine ilişkin bir değerlendirmedir. Teknik gösterge R S I on dört şirket için yüzde altmış beş seviyesini gösteriyor NextDecade Corporation. Alt kategoride ise R S I düzeyi on dört, yüzde altmış üçtür. Potansiyel olarak, alt kategorideki hisseler hisse senetleriyle yaklaşık olarak aynı değerdedir NextDecade Corporation. Şirketin hisselerinin gerçek fiyatı yaklaşık dokuz dolar altı sent. Şirketin hisseleri için konsensüs fiyat hedefi yaklaşık on iki kırk dokuzdur. Mevcut fiyat ve konsensüs tahmininin dinamikleri yaklaşık yüzde otuz sekiz. Hadi sipariş tablosuna bakalım, mevcut, link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu bilgi ve referans sistemi tarafından bu sezon daha önce alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin analizine dayanarak NextDecade Corporation. Hisse Değerleme Bilgi Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. dokuz virgül sıfır yedi dolar fiyatından düşüş için işlem açın. Anlaşma şirketin notunun oldukça düşük olması nedeniyle açıldı.
Şirketin değerlendirmesi, değerlendirme yöntemi olan Akim endeksine göre gerçekleştirildi. Kar alma yedi virgül kırk yedi olarak belirlendi. Zararı durdurma on virgül altmış yedi olarak belirlendi. Emrin kar al veya zararı durdur yöntemiyle kapatılmaması durumunda. Bu durumda emir, on dokuz Nisan iki bin yirmi beşteki işlem seansının sonunda bağımsız olarak sabitlenir. Veya belirtilen tarihten önceki son iş gününde. Şerit şeridi, R E I, ana satın alma siparişi olacak. Ana anlaşmaya ilişkin video zaten bu kanalda yayınlandı. Emirlerden birini kapatırken, temel veya dengeleme. İkinci sipariş gerçek fiyata sabitlenir. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gezegendeki en havalı izleyicilersiniz.